Binomla alakalı şu sorularımıza bir bakalım. Açılımında kaç terim vardır diyor. Basit, hemen çözüp çözüp geçelim. 7. kuvvetin açılımında kaç tane terim vardır? 8 tane, çünkü sıfırla beraber düşündüğümüzde 8 tane terim vardır. Katsayılar toplamı kaçtır? Katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı için ne yapıyorduk? X yerine, daha doğrusu değişkenlerin yerine, bütün değişkenlerin yerine 1 yazıyoruz. Değişkenlerin yerine 1 yazarsanız 2 üzeri 8 şeklinde gelmiş olacak. O da ne yapar? 256. Anlayamadığınız kısımlarda sinyal verin. Pascal üçgeninin 10. satırındaki katsayılar toplamı kaçtır? Şimdi 10. satırında ne oluyordu arkadaşlar? 10. satırında 10 tane eleman vardı. Böyle tanımlamıştık. 10 eleman vardır. 10 eleman varsa bu kaçlı kombinasyonların olduğu yer? 9'lu kombinasyonların olduğu yer. 9'lu kombinasyonlar var demektir. Yani şurada 9'un sıfırlı, 9'un birli, 9'un ikili, dın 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 dın, 9'un 9'lu kombinasyonları var demektir. Bakın sıfırdan başladığı için 10 tane eleman var. 10 tane eleman varsa 10. satır. Bakın şurada 3 tane eleman var, 3. satır. 4 tane eleman var, 4. satır. 10 tane eleman varsa 10. satırdır. Dolayısıyla bu da 2 üzeri 9'la sayıların toplamını 2 üzeri 9'la bulmuş oluyoruz. 2 üzeri 9'da ne ediyor? 6 64'tü, 7 128, 8 256, 9 512 şeklinde çıkmış oldu. Baştan üçüncü terim. Baştan üçüncü terim. Zaten şu bakın üçlü açılımlar 3'ün sıfırlı baştan birinci terimdir. 3'ün birli baştan ikinci terim. 3'ün ikili baştan üçüncü terim. O halde 3'ün ikili ise 2x ve eksi 3y terimlerimiz bunlar. Şu 2'yi alıyorduk. Tek kural. Başka hiçbir kuralımız yoktu. Buraya yazıyorduk. Şuraya da 1 kalıyordu. Bunu düzenlersek 3'ün ikilisi 3, 2'nin birinci kuvveti 2, x'in birinci kuvveti, eksi 3'ün karesi 9, Y kare. Dolayısıyla ne eder? 27, 54, x, y kare şeklinde çıkmış oldu. Baştan üçüncü terimimiz. Baştan 1, baştan 2, baştan üçüncü terimimiz. Açılımında sondan ikinci terim. Sondan ikinci terim. En son terimimiz altının altılısı. Bir önceki sondan birinci bu. Sondan ikinci altının beşlisi olacaktır. Sondan ikinci. Altının beşlisi yazıyorum. Birinci terimim 2x, ikinci terimim eksi y idi. Şu 5'i eksi y'nin üzerine yazıyorum. Şuraya da 6'dan geriye kalanı yazıyorum. Düzenliyorum. 6'nın beşlisi 6, 2'nin birinci kuvveti, x'in birinci kuvveti, eksinin tek kuvveti eksi y5. Cevap eksi 12 x y üzeri 5 şeklinde çıkmış. Sondan ikinci terim. Bakın formüle gerek yok. Bunların normalde her birinin ayrı formülü vardı. Sabit terim için normalde x yerine 0 yazıyorduk. Ancak burada şöyle bir durum var. Paydada x olduğu için burada 0 yazamıyoruz. Bu kural burada tutmuyor. Yapacağımız şey şuydu. Dedik ki sabit terimi bulabilmek için sabit terim 8'in bir şeylisidir. Öyle ki x'in bir kuvvetini alacağız. 1 bölü x'in bir kuvvetini alacağız. Öyle bir değerler yazacağız ki şuraya x'ler birbirini götürsün. Öyle bir şey yazalım ki x'ler birbirini götürsün. 4'e 4 yazdığımızda şuraya, şuradan x üzeri 4 gelir. Bakın şuradan. Şuradan da x üzeri eksi 4 gelir. Ve bunlar birbirini götürür. O halde bu 8'in dörtlüsü olmalı. 8'in dörtlüsü x üzeri 4, x üzeri eksi 4. Bunlar birbirini götürünce 8'in dörtlüsü. 8'in dörtlüsü kaçtır? 8 kere 7 kere 6 kere 5, 4 tane yazıyorum. Bölü 4 faktöriyel. 4 faktöriyel de 4 kere 3 kere 2. Bu bunu sadeleştirdi. Bu da bunu sadeleştirdi. Cevap 70 olarak çıkmış oldu. Bu hangi test diye sormuş Kübra. Arkadaşlar bu acilin soru bankası. Sizin elinizde olmadığı için bu testi buradan gösteriyorum. Diğer testler zaten elinizde var. Onları bir siz hafta sonu çözün. Çözemediklerinizi oradan alırız. Bu acilin soru bankası. Elinizde yok bu. O yüzden buradan örnek olsun diye çözüyorum size. İfadesinin değeri kaçtır? Şöyle bir teknik şey soru kurmuş. 9 üzeri 10, 9 üzeri 9, 2 var, 10 var. 180 çarpı 9 üzeri 8. Burada bir örüntü var da nasıl bir örüntü var bunu görmemiz lazım. Şimdi şurada bir 9 üzeri 10 var.
Eksi, bir eksi bir artı gidiyor bakın. 9 üzeri 9 bu bir azalmış. 9 üzeri 9. Şurada 2 kere 10 var. 2 var, 10 var. Artı 9 üzeri 8. 9 sürekli azalarak gidiyor. Şurada 180'de ne var? 180. 2 kere 90, 4 kere 45. 4 var. 45 var. Şöyle. 189 üzeri 8'de. Dın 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 dın. Şurada da 2 üzeri bir şey var. Ne bu 2 üzeri bir şey? 6 64'tü. 7 128, 8 256, 9 512, 10. 2 üzeri 10. Şimdi bakın şuradan biz bir örüntü kurmaya çalışıyoruz. 1. Bir 10. kuvvet var burada. Eksi artı eksi artı diye gittiğine göre aradaki işaret eksi. Şurada x'i 9'un 10. kuvvetinden başlamış. 2'nin 10. kuvvetinde bitmiş. 9 eksi 2'nin 10. kuvvetidir o zaman bu. Ne yaptık? Tecrübelerimize dayanarak tahmin ettik. Değerlere baktığımızda, açtığımızda bunun olduğunu göreceğiz. A eksi B'nin 10. kuvveti. Bakın şurada A'nın 10. kuvvetini görüyorum. Şurada B'nin 10. kuvvetini görüyorum. Eksi artı eksi artı diye gittiğine göre aradaki işaretin eksi olduğunu düşündüm. Ve 10. kuvvet. Cevap 7 üzeri 10 şeklinde çıkmış oldu. Tahmin ettim. Açılımında şöyle bir şey var. Binom var. Bu eksi 9'un P'inci kuvvetini açmış. Eksi 9'un P'inci kuvvetini açmış. Şuraya bir P yazacağız. Ne olacaksa o P. Neler var? 2'nin A'sı, 3'ün B'si. Normalde 2x'in bir kuvvetini alacağız. Eksi 3y'nin de bir kuvvetini alacağız. Şöyle. Şimdi ipucu nerede var bakın. İpucu şurada. Y'nin 5. kuvveti. Y'nin 5. kuvveti ise bura bir kere 5'tir. Bura 5 ise burada 5'tir. O zaman şurası da 4 kalır. Bura 4 kalınca ne oldu bakın? 2'nin 4'ü, 2'nin 4. kuvveti, x'in 4. kuvveti, 3'ün 5. kuvveti ama buradan bir eksi geldi bakın. O eksi şu işte. Ve y üzeri 5. 9'un beşlisi. Bir tane ipucu ne? Şuradaki ipucu bütün sorularımıza cevap vermiş oldu. Sanırım anlaştık.
Evet, burada da bakın yine deminki gibi düşünün yine. Aradaki işaret bakın dikkat, bir eksi bir artı. Bir eksi bir artı. Demek ki bu şöyle bir eksinin kuvveti olacak. Bir de bakıyorum şurada 5 üzeri 6 var. Şurada 7 üzeri 6 var. O zaman 7 eksi 5'in 6. kuvvetidir. Çok özlemeye gerek yok. Açtığımı buluruz onu. İpuçları bizim için yeterli. O da 2 üzeri 6'dan şu cevabı verecektir. Şuradan bakıyorum. Yine ipuçlarını değerlendireceğiz. Şimdi bir tane terimi soruyor. Şöyle bir terimi soruyor. Bu terim acaba hangi terim? Hemen diyorum ki 9'un bir şeylisidir bu. X küpün bir kuvvetini alacağız. Eksi 3y karenin bir kuvvetini alacağız. İpucu nerede? İpucu şurada y üzeri 8 bak. İpucu burada y üzeri 8. Y üzeri 8 ise burası 4 olmalı. Bura 4 ise burası da 5'tir. Bura 4 olunca burada 4'tür. O zaman cevap 9'un dörtlüsü x üzeri 15 eksinin çift kuvveti artı 3 üzeri 4 81 yapar. Y üzeri 8 şeklinde gelmiş oldu. Hatta şurayı 3 üzeri 4 şeklinde yazalım. Soru çünkü öyle istemiş. 3 üzeri 4 81. Buna göre P sayısı 4'tür. X sayısı, K sayısı 15'tir. A sayısı da 9'un dörtlüsüdür. 9'un dörtlüsü. 9'un dörtlüsü ne ediyor? 9 kere 8 kere 7 kere 6 bölü 4 kere 3 kere 2. Şu şunu götürdü. Şu şunu götürdü. 63, 128. Buradan 128 geldi. Bir sıkıntım var. Toplamı en az kaçtır? Toplamı en az kaçtır? Ne demekse? 128 şıklarda öyle bir şey yok. Şıklarda hata olabilir. 9'un dörtlüsü gelecek kesin. Başka yapacak bir şey yok orada. Evet. Devam ediyorum. Muhtemelen şıklarda bir hata var. Şuradan A'yı bulmuş olduk. Buradan P'yi bulduk. Buradan da K'yı bulduk. Geçiyorum.
Ortadaki terim, orta terimden bahsetmiştik. Orta terim direkt 8'in dörtlüsünün bulunduğu yerde. O zaman 2x'in 4'ü 1 bölü x'in 4'ü. Bu şekilde olacaktı. Şevval gelmiş. Geç geliyorsunuz. Derslere geç geliyorsunuz. Şevval vaktinde girin derslere. Düzenleyelim bakalım orta terimi.
Hocam.
Evet. 8 kere 7 kere 6 kere 5 bölü 4 faktöriyel 4 kere 3 kere 2. 3 kere 2 6'yı götürdü. 8 de 4'ü götürdü. 35, 70. 8'in dörtlüsü 70. 2'nin dördüncü kuvveti 16. X üzeri 4. X üzeri eksi 4. Şeklinde çıkmış oldu. 70 çarpı 16 7. 7 kere 6 42 112 çıkmış oldu. Anlamadığınız yerde sinyal gönderin yine. Açılımında x küplü terimin katsayısı kaçtır? Arkadaşlar burası kareköklü soru tarzından da soru çözebilir misiniz hocam? Tamam. X küplü terimin katsayısı kaçtır? Şimdi x küplü terimin katsayısı normalde bakın şurada 3 terimli var. 3 terimlinin binom açılımı sizin müfredatınızda yok. Daha doğrusu Fen Lisesi programında var, üniversite sınav müfredatında yok. Zaten adam bakın şurada bir tüyo ipucu kullanmış. Burası x artı 1'in karesi aslında. Şu içerisi. Nin dördüncü kuvveti. Yani bizim sorumuz aslında x artı 1'in 8. kuvveti. Bunun x küplü terimini istiyor. X küplü terimi 8'in bir şeylisidir. 8'in bir şeylisi. X'in bir kuvveti, 1'in bir kuvvetini alacağız. X küplü terim dediğine göre burası 3, burası 5, burası 5 olmalı. 8'in beşlisi o da 8'in üçlüsüne eşit. 8 kere 7 kere 6 bölü 3 kere 2. O da şunu götürdü 56. X küp şeklinde çıkmış oldu. Anlamadığınız yerde sinyal verin. X üzeri 16'lı terim. X üzeri 16'lı terim. Direkt diyorum ki 5'in bir şeylisi. Dikkat ettiniz mi? Tek kalıp, tek formül. Başka hiçbir şey yapmıyorum. X üzeri 4'ü bir kuvvetini alıyorum. Eksi x karenin bir kuvvetini alacağım. Ne gelecek? X üzeri 16 gelecek. X üzeri 16. Şuraya öyle bir şeyler yazın ki x üzeri 16'yı bulalım.
3'e 2. Şuradan 12.
3 ve 2 olmaz mı?
Aynen. Şuradan 12 geldi. Şuradan da 4 geldi. X üzeri 16. O halde burası da 2. Ne yazmamız gerektiğini bir 10 saniye düşünsek bulacağız. Deneme yanılmayla buluyoruz. 5'in ikisi 10. X üzeri 12. Eksinin karesi artı x üzeri 4. 10 x üzeri 16 şeklinde çıkmış oldu. Yukarıda A noktasından labirente giren fare aşağıdaki peynirlere toplam kaç farklı yoldan ulaşabilir? Evet. Şimdi bakın burada aslında Pascal üçgeni var. Şurada dikkat ederseniz Pascal üçgeni var. Niye? Şimdi bakın şuradan adam bir yoldan iniyor. Başka alternatifi yok. Bir yoldan. Şuradan yine bir yoldan iniyor. Şuradan yine bir yoldan iniyor. Hep şöyle bir yoldan gelebilir. Bir alternatifi var. Ama şuraya gelebilmek için bak. Şuradan da bir yol, şuradan da bir yol, şuradan da bir yol, şuradan da bir yol. Hep bir yol var. Şimdi şu noktaya gelebilmesi için şuradan bir yolla gelebiliyor, şuradan bir yolla gelebiliyor. Bu ikisini toplarsanız iki alternatifi var demektir. Şurası için buradan bir alternatif, buradan iki alternatif, üç alternatifi vardır. Şuradan bir alternatif, buradan iki alternatif, üç alternatifi vardır. Bunun sorularını çözmüştük hatırlarsanız. Buna benzer problem soruları da çözmüştük. 3, 3 olunca şurası 6, 4, 1, 4, 6, 4, 1. O zaman bu bizim Pascal üçgeni. O zaman şurası 1, 5, şurası 1, 6, değil mi? O zaman şurası 1, 7, 21, 35, 35, 21, 7, 1. Yani bu bizim 7. elemanların bulunduğu satır 2 üzeri 7 şeklindedir. Bunun sorusunu tekrar şöyle bir hatırlatayım bakın. T, A, L, I, P. Kaç tane talip yazısı vardır? Sorularını çözmüştük hatırlarsanız. Ya da bunu şöyle düşünün. Şurada kaç tane talip vardır? Kaç tane talip yazısı yazabilirsiniz? Bir tane yazıyorum örneğin.
T, A, L, I, P mesela. Bu şekilde kaç tane talip yazısı vardır? Sorusu ile şuradaki taliple şuradaki taliple şuradaki farenin işlevi, görevi aynı. Çözüm mantığı da aynı. Kaç tane talip vardır? İşte bunun için tekrar şu mantığın aynısını kullanıyorum. Şimdi şurası birinci satır, şurası ikinci satır, üçüncü satır, dördüncü satır, beşinci satır. Şurada beşinci satırda beş eleman var. Beş eleman varsa bu dörtlülerin kombinasyonudur. Yani 1, 4, 6, 4, 1. Anlamı şu. Şu P'yi kullanarak bir tane talip yazabiliriz. Aha o da şu. Şu P'yi kullanarak 4 tane talip yazılır. 4 tane talip yazmaya çalışayım bakın. Şu bir talip. Şu iki talip. Şu üç talip. Şu dört talip. Şu P'yi kullanarak 4 tane talip yazıyoruz. Yazabiliyoruz. Şu P'yi kullanarak 6 tane talip yazılmış. Onu da şuradan farklı şununla yazayım. Bakın şu P kullanılarak 6 tane talip yazılmış. Nereden yazılmış? Şuradan yazılmış mesela. Talip 1. Şurada. Sonra şuradan 2. Şuradan 3. Başka şuradan 4. Şuradan 5. Başka nerede? Bir tane daha. Bir tanesini eksik unuttuk. Bir de şuradan vardı. 6. 6 tane talip. O halde işte toplam 2 üzeri 4'ten 16 tane talip yazılmıştır. Mantığını anladınız herhalde değil mi? Sorular, şu tarz sorular. Bir de bunun mesela şey vardı. Aynı mantık bakın. Hepsinde aynı mantık. Şöyle. İşte şuraya kaç yoldan gidilir? Bunun pratik yolunu da söylemiştik ama kaç yoldan gidilir? Bakın buraya normalde 1, buraya 1. Buradan şuraya, şuradan şuraya bakın. Bir buradan, bir buradan, burası 2. Şurası 1, şurası 1. Şuraya dikkat et. Şurası 1, şurası 3, şurası 3. Dikkat ettiniz mi bakın? Örüntü nasıl çıkıyor? Şurası 1, şurası 4, şurası 6. Örüntüye bak. Şimdi şurası 1'di. Şöyle 1 geliyordu. Burada bozuluyor. Şöyle devam etseydi çıkacaktı ama.
Örüntülerin geldiği yeri fark ettiniz herhalde. Bakın şurada 5, şurada 10, şurada 7 tane geliyor herhalde. Yanlış görmedimse. Şurada 17, şurada 15, geldik buraya 32. Biz buna pratik olarak 1, 2, 3, 3 tane yukarı, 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 1, 2, 3, 4, 4 tane sağ, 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 sağ. Biz buna 7 faktöriyel bölü 4 faktöriyel, 3 faktöriyel şeklinde pratik çözüm de üretmiştik. Ama bunun bir diğer çözüm yolu da buydu. Evet. Buraya kadar binomla alakalı sorular. Binomla alakalı bir tane arkadaşınız demin köklü sorular dedi. Köklü soruları müfredatınızdan kalktı arkadaşlar. Yani Fen Lisesi programında var ama üniversite sınav programında köklü sorularla alakalı soru kalmadı. Ama ben bir tane örnek çözeyim. Mesela şöyle söylüyor. Karekök 2 eksi küp kök 3 ifadesinin şöyle 15. kuvvetinin açılımında kaç tane terimi rasyoneldir? Kaç tane terimi rasyoneldir? Katsayısı, kaç tane terimin katsayısı rasyoneldir? Katsayısının rasyonel olması şu anlama geliyor. Bunun terimlerinden öyle bir tanesi var ki 15'in bir şeylisi kök 2'nin bir kuvvetini alacağız. Küp kök 3'ün de bir kuvvetini alacağız. Aynı mantıkla bakıyorum. Ama öyle bir kuvvet alın ki, şunu küp kökten kurtarın. Burayı küp kökten kurtarabilmeniz için burası 3'ün katı olmalı. Şu kısım. Yani mesela burası 0 olur, 3 olur, 6 olur, 9 olur, 12 olur, 15 olur buralar. Ama aynı zamanda şurası da 2'nin katı, yani çift olmalı. Mesela bu 0 olduğunda burası 15. Olmaz bu. Bu 3 olduğunda burası 12. Olur. O 2, kök 2'nin 12. kuvveti çift olduğu için kurtuldu. 6 olduğunda 9 olamaz. 9 olduğunda 6 bu olur. 12 olduğunda 3 olamaz. 15 olduğunda 0 olur. Bakın birisi şuymuş. 0'a 15 yazdığımızda rasyonel çıkacak. 6'ya 9 yazdığımızda rasyonel çıkacak. 12'ye 3 yazdığımızda 3 tane elemanı. 3 tane elemanı rasyonel ya da reel sayı.
Şöyle. Çünkü geri kalanlar terimin iki tane çözülüş şekli var. Birisi mesela 3x eksi y'nin 8. kuvveti. Şimdi bunun sabit terimini bulurken sabit için parametrelerin yerine 0 yazacaksın. Yani x'e de 0, y'ye de 0 yazacaksın. Bu çok basit. X'e de y'ye de 0 yazarsan sabit terimi bulmuş olursun. Mesela burayı şöyle bir de artırayım. Şöyle 3 diyeyim. Ne oldu? X'e de 0, y'ye de 0 yazınca cevap 3 üzeri 8 çıktı. Sabit terim için. Ama bir de şöyle bir sabit terim var. Mesela x kare eksi 1 bölü x küp ifadesinin 10. kuvvetindeki sabit terim nedir? Şimdi burada sabit terimi bulabilmek için x'in yerine 0 yazamazsın çünkü payda da. O zaman bunu şöyle diyeceğiz. Onun öyle bir kuvveti var ki, öyle bir kombinasyonu var ki x karenin bir kuvvetini 1 bölü x küpün bir kuvvetini alacağız. X'ler birbirini götürsün. X'lerin birbirini götüreceği bir kuvvet düşünüyorum şöyle. 2'ye 3 ise sanki 3'e 2, 6'ya 4. Ters orantı bak. 2 kere 6 12, 3 kere 4 12. Şuradan x üzeri 12 gelecek. Şuradan da x üzeri eksi 12 gelecek. O zaman bu 10'un dörtlüsü. Sabit terimi bulma şekli burada da böyleydi. İki tane sabit terim vardı.
Hocam.
Orta terimde de onu da söyleyeyim bir hemen. Orta terimde direkt onlusuysa orta terimi bulmak istiyorsanız onun beşlisini alacaksınız. Onun beşlisinin bulunduğu ifadeyi alacaksınız. Sekizli ise mesela orta terimi bulmak istiyorsanız 8'in dörtlü kombinasyonunun bulunduğu terimi alacaksınız. Orta terim de buydu. Tamam.
Tamam.